Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde EBOB'la ilgili soru çözmüştük. Şimdi EKOK'la ilgili soru göstereceğiz. İlk sorudan başlayalım. Birinci soru demiş ki 36 ve 48'in en küçük ortak katı kaçtır? Bildiğimiz üzere en küçük ortak katı bulabilmek için her ikisinin ne yapıyorduk? Birlikte asal çarpanlarına ayırıyorduk. İkisi de 2'ye bölünür, bölelim. Böldüğümüz zaman 36'yı 2'ye böldüm 18 kere, 48'i 2'ye böldüm 24 kere. EBOB'dan bahsetmediğim için yıldız koymamıza gerek yok. Zaten hepsinin çarpımı bize ekoku verecek. Tekrar 2'ye bölelim. 2'ye bölersek 12, 2'ye bölersek 9. Daha sonra 2'ye bölünen hala var. Devam ediyoruz. 2'ye bölersek 6. 9 zaten bölünmez. 2'ye bölersem 3 kere 9 yine bölünmedi. 3'e böldüm 1. 9'u 3'e bölersem 3. Tekrar 3'e böldüm 1 oldu. Hepsinin çarpımı bize 2 üzeri 4 çarpımı 3'ün karesi olarak gelir. Yani 16 çarpım 9 ifadesi olur. Biz de bunu çarparsak 36 ile 48'in ekokunu 144 olarak bulmuş oluruz. Yani Denizli. Geldik ikinci soruya. Demiş ki ekok 12 ile 9 kaçtır? 12 ile 9'u yine ne yapıyoruz? Her ikisini birlikte asal çarpanlarına ayırıyoruz. 2'ye bölünen var. O zaman bölelim. 12'yi bölersek 6 kere var. 9 bölünmez. Hala 2'ye bölünen var. Devam ediyorum. 6'yı 2'ye bölersek 3. 9 yine bölünmüyor. Her ikisini 3'e bölersem 1. 9'u 3'e böldüm. 3'tür. Tekrar 3'ü 3'e bölelim. Ne gelir? 1 gelir. Bu ifadelerin çarpımı dersek 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi olur. Bu da bize 4 çarpım 9'dur. Yani 36 olarak bulmuş oluruz. Yani Adana'ymış dedik. Hemen yanında 3. sorumuza bakalım. 20, 40 ve 50'nin ekoku kaçtır diye sormuş. 20, 40 ve 50. Arkadaşlar ister 2 sayı verelim, ister 3, ister 5 sayı verelim. Sistem aynı ilerler. 2'ye bölersek 10, 2'ye bölersek 20, 2'ye bölersek 25. Hala bölünen var, devam edelim. 2'ye bölersek 5, 2'ye bölersek 10. 2'ye bölünmediği için 25 olarak kalacak. 2'ye bölünen var, o yüzden devam ediyorum. 2'ye bölersem 5, 5 zaten bölünmez, 25 de bölünmez. 5'e bölünen var, 5'e bölelim. 1 kere var, 1 kere var, 5 kere var. Tekrar 5'e bölersem yine 1 kere var dedim. Buradakilerin tamamı 2'nin kübü çarpı 5'in karesidir. Yani 8 çarpı 25 olarak bulunur. Ben 8 ile de 25'i çarparsam 200'ü elde etmiş olurum dedim. Gelelim Dördüncü sorumuza. A ve B farklı doğal sayılardır diyor. Ekokları 36 olarak verilmiş ve toplamlarının en çok kaç olacağı sorulmuş bize. Arkadaşlar aynı soru tipi EBOB'da da var. Şimdi bizim ekok dediğimiz her iki sayıdan büyük ya da bunların herhangi birine eşit olabilir. Şimdi birbirinden farklı dediği için ben herhangi birini 36 alayım. Mesela A'yı 36 alayım. Çünkü neden? Toplamların büyük olabilmesi için sayıların büyük olması gerekir. A ile B en fazla 36 olabiliyordu. Birine de 36 verdik çünkü farklı demiş. Diğeri 36 olmuyor. Peki diğeri ne olacak? Bunun yarısı olacak. Yani 18. Buna gelene kadar aslında 36 ile 2'nin ekoku da 36'dır. 3'ün ekoku da 36'dır. 9'un ekoku da 36'dır. 6'nın ekoku da 36'dır. Çünkü her biri 36'ya tam bölünebilen sayılar ve biri diğerinin katı olduğu için ekok da büyük sayıya eşit oluyor. Ama biz toplamlarının en büyük olmasını istediğimiz için o birini 36, diğerinde bunun yarısı olan 18 aldık. Her ikisinin toplamı da bana 54 olarak verilmiş olur. Geldik diğer sorumuza. Demiş ki 15 ve 12 ile kalansız bölünen en küçük iki basamaklı sayı kaçtır? Hem 12'ye hem de 15'e kalansız bölünebilmesi için bir sayının bunun ikisinin de katı olması gerekir. Yani bu her ikisinin katı olduğu için de en küçük ortak katı soruyor diyebiliriz. Ama bakalım iki basamaklı bir basamaklı olabilecek mi? Hemen bakalım. 15'te 12. Ekoku neymiş bulalım. 2'ye bölersek 6, 15 bölünmez aynen kalır. 2'ye bölersek 3, 15 bölünmez aynı kalır. 3'e bölersem 1, 15 3'e bölersem 5 kere var. 5'e bölersem de 1. Çarpımı ne olacak arkadaşlar? 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 olacak. Yani 4 çarpı 15 geliyor. Çarparsam da 60. Her ikisine kalansız bölünebilen en küçük sayı 60'mış. Benden ne istiyor? En küçük iki basamak. En küçük zaten 60. 60 da ne? İki basamaklı bir sayı. O zaman bizim cevabımız direkt olarak Ceyhan'dır diyebiliriz. Geldik hemen bir diğer sorumuza. Demiş ki 30, 40 ve 60'ın, pardon 50'nin 4 basamaklı ortak katlarının en küçüğü hangisidir diyor. Hemen biz yine ne yapalım? Bunların bir ortak katını bulalım acaba ortak katları neymiş? O zaman yapıyoruz. 30, 40, 50.
Her biri de 2'ye bölünür. Bölersek 15, bölersek 20, bölersek 25. Hala bölünen var. O zaman devam edelim. Bölünmüyor, 15 olarak kalır. Bölündüğü için 10 kere var. 25 bölünmediği için aynen kalır dedik. 2'ye bölersek 5, 15 ve 25 olur. 5'e bölünebiliyor artık. 5'e bölersek 3, 5'e bölersek 1, 5'e bölersek 5 oldu. Tekrar 3'e bölelim 1. Zaten bu olmuyor. 5 kaldı. 5'e bölersek 1'dir. Sırayı arkadaşlar şurada birazcık karıştırmış olabiliriz ama bir önemi yok. Zaten hepsinin çarpımını bulacağız. 2'nin kübü çarpım 3 çarpım 5'in karesiymiş benim ifadem. Hemen bulalım. 8 çarpı 3 çarpı 25. Yani 16 çarpı 25 oluyor benim ifadem. Doğru mudur? 16 çarpı 25 dediğim zaman da benim aslında toplamı, pardon 16 değil arkadaşlar şurası. 24, özür dilerim. 24 çarpı 15 olmuş. 24 çarpı 15 ifadesi de bana ne olarak gelir acaba cevabında? Hemen onu bulalım. <coughs> Cevabımız 600 olarak buluruz. Şimdi ben 600 olarak buldum. 600 ve 600'ün tüm katları 30, 40 ve 50'nin ortak katı olacak. Ama ben ne istiyorum? 4 basamaklı en küçük. O zaman şuraya ben bir sırayla yazayım. 600 vardı. 600'ün 2 katı 1200. 3 katı 1800. 4 katı ne olur? 2400. Bu şekilde devam edecek. Peki 4 basamaklı en küçük hangisini söyledim? 1200'ü. O zaman benim cevabım 1200 olarak bulunur. Eğer 3 basamaktan bahsetseydi 600 diyebilirdik. Hiçbir işlem yapmamıza gerek kalmazdı. Hemen geldik diğer sorumuza. 12, 18 ve 20'ye bölündüğünde 10 kalanını veren en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben önce bir şunu bulayım. 12'ye, 18'e ve 20'ye bölünen bir sayı bulayım. Hangi sayı bunlara bölünür? Her birinin katı buna bölünür. Yani ortak bir kat bulmamız gerekir. Bölersem 2. 6 var, 6 kere var, 9 kere var, 10 kere var. 2'ye bölersem 3 kere var, 9 bölünmediği için aynen kalır. 5'e böl 5 kere vardır dedim. Devam edelim. 3'e bölersek 1 kere var, 3 kere var, 5 zaten bölünmez. 3'e bölersek 1, 5 yine bölünmez. 5'e bölersek de 1 geldi.
Bu ifade ne olur? 2'nin karesi, 3'ün karesi çarpım 5'i elde ettik. Çarpalım. 4 çarpım 9 çarpım 5 ifadesi gelir buradan bize. Doğru mudur? Bunun da 180'e eşit olduğu çok aşikar. Şimdi 180 sayısı hem 12'ye hem 18'e hem de 20'ye tam bölünüyor. Peki ben şöyle bir şey yapsam. 180'e 10 eklesem. 180 tam bölünüyordu 12'ye. 10 eklersem de kalan ne olur? 10 olur. 180 118'e tam bölünüyordu. 10 eklediğimde 190'ı bölersem ne olur? Yine 10 kalır. 20'ye de tam bölünüyordu 180. 10 eklersem ne olur? 190 20'ye bölündüğünde kalan 10 olur. Yani benim ifadem 190. Böyle sorularda tabii ki şıklardan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Ama sizin için çok uzun sürer. Sonuçta her şık için 3 ihtimalde değerlendirmeniz gerekecek. Ve 4 tane şıkkımız var elimizde. O yüzden böyle kısa yöntemleri bilmek işimize yarayacaktır. Hemen geldik yeni bir teste. Şöyle hafif bir netleştirelim arkadaşlar. Demiş ki 42 sayısının kaç tam sayı böleni vardır demiş. Şimdi tam sayı böleni nasıl bulunuyordu gençler? 42'yi asal çarpanlarına ayırıyordum önce bir. Ayıralım. 2'ye bölündü 21. 3'e böldük 7, 7'ye böldük 1. Yani 42 dediğim benim 2 üzeri 1 çarpım 3 üzeri 1 çarpım 7 üzeri 1 şeklindedir. Bu benim 42'nin asal sayıları, 42'nin asal çarpanları şeklinde yazılmış hali. Tam sayı bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Ben tam sayısı bölen sayısı için her bir asal sayının kuvvetine birer ekleyerek bunları çarpıyordum ve bu bulduğum sonucu da 2 ile çarpıyordum. Yani 2 çarpım 1 artı 1. Çünkü bunun kuvveti 1 çarpı 1 artı 1. Çünkü bununki de 1. 1 artı 1. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den ne olur? 16 olarak bulunur. Şuradaki 2 tam sayı dediği için negatif ya da pozitif demiş olsaydı sadece kuvvetlere birer ekleyip çarpacaktık. Ama bize ne demiş? Tam sayı demiş. Negatiflerde pozitiflerde tam olduğu için ben bu ifadeyi 2 ile çarptım diyorum. Hemen ikinci kısma gelelim. 50 sayısının kaç pozitif tam sayı demiş. Şimdi bu benim istediğim ifade. Hemen 50'yi asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölersek 25, 5'e bölersek 5, 5'e bölersek 1. Yani 50 dediğim 2 çarpım 5'in karesi şeklinde yazılır. Yani 2 üzeri 1. Tam sayı dediği zaman sadece kuvvetlere birer ekleyip çarpmam yeterli. Yani 1 artı 1 çarpım 2 artı 1. Buradan da 2 çarpım 3 gelir. Bunun cevabını da 6 olarak bulmuş oluruz. Geldik diğer sorumuza. <coughs> Demiş ki M, N doğal sayılardır. A ile B de asal sayılardır. Ve demiş ki A üzeri N çarpım B üzeri M 56'ymış. Aslında bu 56'nın asal çarpanları şeklinde yazılmış hali gibi, değil mi? Aşağıdakiler asal, yukarıdakiler doğal sayı ve arada çarpım işlemi var. O zaman ben 56'yı asal çarpanları ayırsam aslında bir nevi A'yı, B'yi, N'yi ve M'yi bulmuş olurum diyorum. O zaman ayıralım. 2'ye bölersek ne olur arkadaşlar? 28. 2'ye bölersek 14. 2'ye bölersek 7. 7'ye bölersek 1. Yani benim 56 dediğim üslü sayı ve aşağıdakiler asal olacaksa 2 üzeri 3 çarpım 7 üzeri 1 şeklinde yazılır. Ben ister A'ya bu ilk ifadeyi veririm, ister B'ye veririm. Hiçbir şey fark etmiyor. Benden kuvvetlerin toplamı istenmiş. O zaman 3 artı 1'den kuvvetlerin toplamını ben 4 olarak bulmuş olurum. <coughs> Kusura bakmayın. Hemen aşağıya geldik. Demiş ki 144 eşittir A üzeri N çarpım B üzeri M eşitliğinde A ve B asal sayılar olmak üzere M artı N en çok kaçtır? Şimdi A ve B asal sayılarmış. Yine 144 asal sayıların çarpımı şeklinde yazılmış. M ve N'nin en çok kaç olması isteniyor. M ile N'nin en büyük olabilmesi için aşağıdakileri sayıların da tabii ki küçük olması lazım. Çünkü 2'nin kuvveti ya da 4'ün kuvveti şeklinde yazmış olsam 2'nin kuvveti daha büyük olacaktır. Sonuçta 4 ile 2'nin karesi şeklinde yazılıyor. Hemen geldik. 144'ü ben bu şekilde yazmayacağım. Daha farklı bir yöntem yapacağım. 144 12'nin karesi arkadaşlar. 12'de 3 ile 4'ün çarpımı. O zaman ben bunu 3'ün karesi 4'ün karesi diye ayırabilirim. Üslü sayılardan bunları biliyoruz. 4 dediğimde 2'nin karesi. O zaman 3'ün karesi 2'nin karesinin karesinden 2 üzeri 4. Bu benim 144'ümün asal çarpanlar şeklinde yazılmış halidir. 144 tanıdık geldiği için bu şekilde yaptım. Demiş ki M artı N yani kuvvetlerin toplamı diyor. 2 artı 4'ten 6 olarak elde edilir diyoruz. Geldik diğer sorumuza. A, B, C asal sayılar olmak üzere en küçük A çarpım B kare çarpım C'nin kübü sayısı kaçtır diyor.
Çarpımın en küçük olabilmesi için şöyle bir yöntem izleyeceğiz burada. Kuvveti büyük olanın daha küçük bir asal sayı olmasını istiyorum. A'nın kuvveti 1, bir kere yazılacak demektir. B'nin kuvveti 2, B'den 2 tane var demektir ve çarpılıyor bunlar. C'nin kuvveti 3, C'den de 3 tane var demektir. O zaman diyorum ki ben en küçük 3 tane asal sayı alayım. 2, 3, 5. Ve bunu alırken de şunu uygulayayım. Kuvveti büyük olana daha küçük sayı vereyim ki çarpıldığı zaman daha küçük olsun. A dediğim o zaman 5 vereceğim. Çünkü kuvveti en küçük sayı o, en büyüğü alması gerekir. B dediğime de o zaman ortadaki sayı vereceğim. Yani 3'ün karesi diyeceğim. C dediğime de 2'nin kübü diyeceğim. Cümleyi tekrar söylemek gerekirse. Çarpımı sonucunun küçük olması için kuvveti büyük olana en küçük sayıyı verdim arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim. 5 çarpım 9 çarpım ne gelir buradan? <clears throat> 8 ifadesi gelir. Buradan da çarpacaksam 5 kere 8'den 40 gelir. 9'a da 8, 9'a da 40'ı çarparsam 360 olarak ben bu sayıyı bulmuş olurum dedim. Hemen alttaki sorumuza bakalım. Demiş ki A, B aralarında asal iki doğal sayıdır demiş. Tamamdır. A artı A eşittir 120 bölü B olduğu söyleniyor ve A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır diye sorulmuş. Hemen bakalım. Arkadaşlar ben şurada bir içler dışlar çarpımı yapmak istiyorum. Elime bir şeyler gelsin. A çarpımı B 120 olur. Değil mi? Ve benden A artı B isteniyor. <clears throat> Toplamları istenen bir ifade var. Çarpım verilmiş, toplam isteniyor ve toplamın en küçük olması isteniyor. Eğer sizin elinize çarpım verilip toplamı istenen iki ifade varsa, iki sayı varsa toplamın en küçük olması için bu sayıların birbirine yakın olması lazım. Ama dikkat edeceğimiz bir ayrıntı daha var. Her ikisi asal sayı, aralarında asal. Yani dolayısıyla bunun ortak bir böleni olmayacak demektir. Şimdi 120 bana en iyi ihtimalle birbirine yakın olmasını istiyorum demiştim. 12 ile 10'un çarpımı. Ama bunlar aralarında asal değil. En küçük ortak katları 2 olacak diyorum. En büyük ortak katları. 2 gelir. Bu da benim işime yaramaz çünkü aralarında asalsa ortak bölenlerinin 1 olması lazım. O zaman arttır, değiştirelim herhangi birisini. Örneğin 12. Bir düşünsem 11. 120 11'e bölünmez. 10 dersem 12 geldi, işime yaramaz. 9'a bölünmez. 8'e bölünür mü? Evet, 8'de 15. Birbirine yakın.
Aralarında da asal herhangi bir ortak bölenleri yok. O zaman bu iki sayı benim işimi görecektir diyorum. 8 artı 15'ten de toplam en küçük ne olur dedim? 17 olur. Pardon, 23 olur dedim. Hemen 7. sorumuza bakalım. Demiş ki aşağıdaki dikdörtgenin kenar uzunlukları aralarında asal iki doğal sayı. Arkadaşlar 2 üzeri 4, 3 üzeri 2 vermiş. Aralarında asal demek EBOB'ları 1 demek. Yani bu da şu demek. İki tane sayı birbirinden farklı olacak. Yani alan dediğimiz kısa ve uzun kenarın çarpımıyla bulunuyor. Bunda bir sıkıntı yok. Bulunduğu için ben birine 2 üzeri 4, birine 3'ün karesi diyeceğim. Sebep ne? Tekrar bakalım. Ben sayıyı bu şekilde alırsam her iki sayı bunların EBOB'ları 1 olur. Neden? EBOB demek her ikisinde ortak olan en küçük kuvvetli olan ifadeyi alacaktım. Her ikisinde ortak bir şey var mı? Yok. O zaman EBOB'ları nedir? 1'dir diyorum. Ben bu dolayısıyla alan ifadedeki alandan yararlanarak çevreyi bulmuş olur muyum? Evet. Zaten çevre uzunluğu bizden isteniyor. Burası 9, burası 16. Çevre demek ne demekti? Uzun kenarla kısa kenarın toplamının iki katı demekti. Ya da hepsini topla demekti. Ben iki kat kısmını kullanacağım. 9 artı 16 çarpım 2 diyorum. Toplarsam 2 çarpım 25'ten benim çevrem <coughs> 50 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. En sonki sorumu da size ödev olarak bırakıyorum. Artık bir tane size ödev kalsın. Bırakmamışım. Tekrar başka ödevler de atacağım. Geçen dersimizde de zaten vermiştim. Hepsini beraber yine bana atmanızı istiyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.